Haydi balam evimize dönelim artık.
Hayır, onun evi burası. Evet, hiçbir yere göndermeyeceğiz annemi.
Annem hiçbir yere gitmiyor Yavuz.
Ya kadın kötü olsun mu istiyorsunuz yine ya? He, zorla mı tutacaksınız burada?
Zorla tutan biz değiliz. Sensin.
Artık değil. Buraya kadar.
Sakın, sakın bir şey yapma. Sakın.
Ya silah milah bakın bunlar tehlikeli işler ha. Hikayenin sonunda üzülen siz olursunuz.
Anne.
Haydi balam haydi.
Yavuz Uzunkaya burada mı?
He benim de. Hayırdır?
Bu kadını zorla alıkoyuyor musun?
Ya yok yalan kim? Bunlar mı ihbar etti? Ya yok yok öyle bir şey hemşerim ya. Boşu boşuna yorulmuşsunuz buraya kadar. Balam sen de bir şey desene. Bu benim kocamdır desene ya.
Değilsin. Hiç olmadın. Benim kocamın adı Rıfat.
Annem. Annem benim.
Dediğiniz doğru. Beni zorla tutuyor.
Sen bana oyun oynadın, beni yine kandırdın. Bırak! Bırak lan! Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Bırakın lan! He? Bırakın! Yavuz Uzunkaya'yım lan ben. Yavuz'um lan ben!
Hak ettiğini bulacaksın sonunda.
Uzunkayaların Yavuz'uyum.
Kurtulmaz değil mi? Yani buraya bir daha gelmez.
Merak etmeyin, gelemez.
Ben seni bir yerden hatırlıyor muyum?
Devran Bey'in otelinde az mesai yapmadık.
Sağ olasın.
Anne, şimdi her şey bitti mi? Bir daha ayrılmayacağız değil mi?
Bitti. Bir daha hiç ayrılmayacağız. Hiç.
Ya siz neyi anlamıyorsunuz ya? He? Neyi anlamıyorsunuz? Bak, bak ya. Amiriniz kim sizin? He? Amiriniz kim? Ya bu nasıl bir iş böyle ya? Ne oluyor ya? He? Beni burada tutamazsınız lan. Daha ifademi vermedim ha. Bak lan bari telefonumu verin de avukatlarımı arayayım.
Bekle burada. Zamanı gelince ararsın.
Lan bak gitme bir yer. Hop! Kime diyorum ben? Lan beni burada tutamazsınız böyle. Lan memur bey!